Yakın çekim yapabilirsin. Şöyle gelip
Ha, tamam, buradan iyi şu an.
Evet. Yakın çekim yapabilirsin. Çocuklar, hiç konuşmayacaksınız bak. Konuşursanız
O zaman çekilsen.
Başla deyince başlayın.
Tamam. Başlayın.
Konya Anadolu Türkistanlılar Derneğimiz olarak, Kazak ve Nogay Türkleri Derneği olarak okulların açılması, kış ayının yaklaşması nedeniyle yine garip kuraba, yetim öksüz insanlarımızın her zaman olduğu gibi yine kışlık odun, buzdolabı memnun edecek şekilde odun, şekilde maddi yardım, okul çantası, giyim eşyaları, tablet, üniversite öğrencilerimize burs vesaire yardımları takdim etmek üzere buradayız. Yüce Allah'ım yardım edenlerden, katkı sunanlardan razı olsun. Kabul ve karin eylesin. Burada bu katkıyı sağlayan, bizden beraber gelen Zeynep Hanım'a, Zeynep Türkmen Hanım'a, yine bizim Şükriye Çelik Hanım'a, İbrahim Şerefli'ye ve ben Abdurrahman Berkcan, hepimiz Allah rızası için bunu yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Şimdi yardım edenlerin isimlerini ben takdim ediyorum. İsveç'ten Ali Gür ve eşi Nurey Gür. Vakıf halinde devamlı yardımları var. Çocuklara giyim, kuşam, maddi yardım ve kız öğrenciye burs vermekteler. Ayrıca Şevket Yurttaş ve ailesinin maddi yardımları bulunmaktadır. Çumra Hububat Tarım Depo sahibi Mehmet Al Vakfı öşür maddi yardım, zekat, Moğolistan'daki Duha ve Müslüman olan çocuklara yardım eden şahıs bu, Allah razı olsun. Şu anda Buta dininde, Buta'da ve Müslüman olanlar edenlere yardım ediyorlar. Allah razı olsun. Yine Kulu Kozanlı'dan Danimarka'da ikamet eden iş insanı, yardımsever Bilal Gül, vakıf şeklinde yetim öksüzlerin yanında zekat, öşür, maddi yardım ile bir kız çocuğumuza üniversite boyunca burs vermesi ve Moğolistan'daki Müslüman olanlara, Buddha dininden ayrılan Müslüman olanlara yardım ediyor ve hala orada devam etmekte. Konya Pil Hastanesi sahiplerinden Murat Biçer ve garip kuraba babası, aynı zamanda gönlü hoş Burak Havutoğlu'nun sıfır tabletlerden dolayı teşekkür ederiz. İki tane tableti var temiz. O şekilde. Konya esnaflarından Durmuş Gökpolat her zaman garip kuraba aileleri kışlık odun temininde yardımcı olması takdire şayandır. Almanya'dan Kırım Türklerinden vefat eden Adem Armin Avrer ve eşi Hülya Mavrer'in maddi yardım, giyim yardımından dolayı.
Almanya'dan Erol Kevser Berkcan ve çocukları, Taner Şeyda Gül Berkcanlara, Hollanda'dan Mehmet ve Miyeser Aktar, Miyeser Berkcan'a ayrıca teşekkürler ederiz. Yüce Allah'ım hepsinden razı olsun. Kabul ve karn eylesin. Yine Hakimiyet Gazetesi'nden Şahin muhabirimize teşekkür ediyoruz. Yine Anadolu'dan Manşet Abbas Öztürk kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bizlerle ilgilendiği için ve devamlı basında bize yer verdiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi örnek olarak ben bu üniversiteli kızımıza tabletini ikram edeyim. Kızım burada bu çantası, bu sıfır tableti inşallah içine koy. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam mı? Diyeceğim bir şey var mı kızım? Teşekkür ediyorsun. Güle güle kullan kızım inşallah. Diğer tableti de yine ikinci bir yerdeki arkadaşımıza veriyoruz. Allah razı olsun. Şu anda çocuklarımıza buradan hem şeyini vereceğiz hem de Zeynep Hanım sen onu ayarlıyorsun kendine göre. Zarf veriyoruz onlara. Evet. Onlar birer birer. Önce oğlanlardan mı başlayalım, kızlardan mı başlayalım? Hadi kızlardan.
Kızlarla başlayalım.
Oğlanlar dursun bakalım.
Centilmen.
Heh.
Aferin lan.
Hadi kızlarım. Bismillah. Heh. Tamam. İnanın bu maddi verdiğimiz para, buradaki para bu çocukların tamamen işini görecek şekilde.
Hadi bize de mi?
Ben teşekkür ederim. Ay benim nazlı kızım.
Hadi.
He? Tamam. Hafızlıkta iyi maşallah. Tamam. Aferin kızım. Teşekkür. Teşekkür. Kibar. Heh. Biraz uzak kalmadın mı? Heh.
Durun ya.
Tamam. Evet, şimdi delikanlılar gelsin bakalım.
Şuradan başla.
Delikanlılar gelsin buraya.
Sen gel. Heh, gel. Delikanlı al.
Aferin. Hadi bakalım.
Geç Halil.
Yavaş yavaş.
Yavaş, sakin. Hayır.
Yavaş, sessiz.
Sessiz. Aferin, dur. Dur.
Adın ne senin? Senin adın?
Ama sen para almadan şeye koşuyorsun ya.
Senin adın?
Sizin takım gir. Bak siz çıkın da.
Yavaş. Durun bakalım şöyle. Acele etmeyin.
Sen tanıdın mı beni? Tanımadın mı? He İbo, tanıdın mı bunu?
Tanıdım. Bu burada, kardeşim burada.
He.
Geç.
Hı. Aman. Aleykümselam.
Hadi gelin.
Aferin lan.
Bak.
Aferin.
Şunun kardeşi iki tane var burada.
Aferin.
Gel. Burada iki tane var abi. İki tane. Bir kardeş daha var bunun.
Sen öyle mi? Al bakalım. Hadi bakalım.
Kardeşi.
Kızlar gelin bakalım. Oo.
Tamam dursun.
Aferin. Bu da sana.
Çekim yapana.
<laughs> Çekim yapan ayrı.
Teşekkür ederim.
O bizim şeyimiz.